Marmara Eczacılık bilimin ve güvenin yarım asırlık adresi. 1963'ten bu yana, Marmara Üniversitesi Eczacılık Fakültesi, köklü geçmişi ve güçlü vizyonuyla geleceğin eczacılarını yetiştiriyor.
Fakültemizin dekanlık görevini, akademik birikimi ve liderliğiyle Profesör Doktor Hatice Kübra Elçioğlu yürütmektedir.
İstanbul Maltepe Başıbüyük yerleşkesinde bulunan fakültemiz, köklü akademik geleneğini çağdaş eğitim anlayışıyla birleştirerek, Türkiye'nin önde gelen eczacılık fakültelerinden biri olmayı sürdürmektedir. Avrupa standartlarına uygun laboratuvarlarımız, hem eğitim hem de araştırma süreçlerini en verimli şekilde desteklemektedir.
Fakültemiz, farklı uzmanlık alanlarına sahip güçlü akademik kadrosu ve 25 yeni araştırma görevlisiyle hem eğitimde hem bilimsel araştırmalarda etkinliğini artırmaya devam etmektedir.
13 anabilim dalı ile eczacılığın tüm uzmanlık alanlarını kapsayan fakültemiz, öğrencilerine güçlü ve donanımlı bir akademik ortam sunmaktadır.
Klinik eczacılık alanında uzman akademik kadrosu ve kapsamlı eğitim programıyla bu alanda örnek teşkil eden öncü bir yapılanmaya sahiptir. Marmara Üniversitesi Eczacılık Fakültesi, ulusal bir kurum olan Eczacılık Eğitim Programlarını Değerlendirme ve Akreditasyon Derneği tarafından ikinci kez akreditasyon belgesi almaya hak kazanmıştır.
Türkiye Yeterlilikler Çerçevesi ilköğretimden yükseköğretime kadar tüm yeterlilikleri kapsayan, kalite güvencesi sağlanmış ulusal bir sistemdir. Fakültemizde sunulan eğitimin ulusal ve uluslararası düzeyde tanınmasını sağlamaktadır. Fakültemiz, lisans eğitiminin yanı sıra lisansüstü programlarıyla da akademik gelişime katkı sunmaktadır.
Fakültemiz bünyesinde yayımlanan Journal of Research in Pharmacy, ulusal ve uluslararası bilim dünyasına katkı sunmaktadır. Fakültemiz, Yükseköğretim Kurulu tarafından verilen Engelsiz Üniversite Ödülleri kapsamında, 3 farklı kategoride gösterdiği duyarlılıkla bayrak ödülüne layık görülmüştür.
Öğrencilerimiz, Erasmus programı kapsamında yurt dışında öğrenim görme ve farklı kültürlerle etkileşim kurma fırsatı bulmaktadır. Fakültemiz bünyesindeki Marmara Eczacılık İlaç ve Yenilikçi Ürün Geliştirme Birimi, üretim, araştırma ve uygulama alanlarını bir araya getiren dinamik bir yapıdır.
Fakültemiz bünyesinde pek çok ürünün üretimi gerçekleştirilmektedir.
Fakültemizin geleneksel hale gelen Öğrenci Kongresi Marmara Eczacılık Fakültesi Öğrenci Kongresi, 2024 yılında 6. kez düzenlenmiştir.
Fakültemiz, bugüne dek pek çok ulusal ve uluslararası kongreye ev sahipliği yapmıştır. Son olarak, 2025 yılında düzenlenen Marmara Üniversitesi Eczacılık Fakültesi Ulusal Eczacılık Kongresi, 300'den fazla katılımcıyla bilimsel paylaşımın güçlü bir örneği olmuştur.
Fakültemizde aktif olarak faaliyet gösteren öğrenci kulüpleri, sosyal, kültürel ve bilimsel etkinliklerle öğrencilerin çok yönlü gelişimini desteklemektedir.
Fakültemizle ilgili daha fazla bilgiye ulaşmak, güncel etkinlikleri ve duyuruları takip etmek için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz.